Ortanca Çocukların bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Ömer.
Biliyorsun ki yakın zamanda şehir değiştirdim. Bu gerçekten arkadaşlar büyük bir travma aslında. Hani kötü bir travma değil ama yaşattığı stres ve özellikle benim gibi hafif takıntılı biriyseniz hissettirdiği duygular çok garip. Aklıma şey geldi. Ne alaka diyeceksiniz ama Harry Potter'ı ilk okuyuşum geldi. Yedinci kitabı özellikle. Çünkü şunu biliyordum. O kitabı okuyacağım ve Harry Potter hikayesi bitecek. Ana hikaye, büyüdüğümüz karakterler falan bitecek. Yani bunu kabullenmesi zordu. Mesela çünkü ben okurken çocuktum. Yedinci kitap yoktu. Daha önceki kitapları ondan dolayı defalarca falan okumuştum. Ama o bitiş mesela insanın hazır olduğu bir şey değil. Yani bir gün başlıyorsun, ilk sayfayı açıyorsun. Zaten nefes almadan neredeyse son sayfayı okuyorsun ve hikaye bitiyor. Mesela aynısını Friends dizisinde de yaşamıştım ilk izlediğim zaman. O karakterlerle resmen masadaki yedinci kişi gibi hissediyordum kendimi. Sadece sessiz sakin takılan işte kızların çirkin kankası gibi sesimi çıkartmıyordum.
<laughs>
Ama yani tüm olaylara, her şeye hakimdim böyle. Oradaki o gıybetin üzerinden döndüğü insan gibi hissediyordum ve bir gün abi final yaptı, bitti. En azından bir reunion'la falan böyle biraz gazımızı aldılar da defalarca Friends'i de izledim. Bir bölüm bitti abi. Hani hayatımda artık hani böyle geleyim de Friends izleyeyim, spamleyeyim. Hani hikaye nasıl olacak, nasıl devam edecek. O kısım bitti. Çok garip bir his. Bir bölümün kapanışı ve yeni bir bölümün başlangıcı aslında kitaptaki bölümler gibi. Hani birinci bölüm bitip ikinci bölüm başlarken ki o aradaki o geçiş süreci insan hayatında da aynı şekilde. Mesela üniversiteyi senelerce Bursa'da okuyup şimdi İstanbul'a geri gelmem ve yani Bursa'daki hayatımın birdenbire yangından mal kaçırır gibi bitmesi çok garip hissettiriyor. Böyle büyük defterler kapatırken sen nasıl hissediyorsun Ömer?
Şu an hani ikimiz de yirmi altı yaşındayız ya. Tamam sen hani mesela okudun bitirdin. Ben de kendi hikayemi aslında daha sonra bir podcast'te de paylaşmayı düşünüyorum. Benim aslında bir American Dream bir hikayem yok. Seninki de Turkish Dream aslında. Hani erken yaşta doktor olabildin, mezun olarak çıkabildin. Çoğu Türk gencin hayalidir mesela bir doktor olmak. Çok şatafatlı bir böyle geçmişim olmadığı için çok da paylaşmıyorum aslında ama bir gün paylaşacağım. Fakat şöyle bu durum benim için yirmi beş yaşını geçtikten sonra iyice ben kendimi sorgulamaya başladım. Aynı bu olayın sonuna geldik gibi. Tamam üniversitelerde bitiyor artık. Eyvallah güzel. Hani işte çalışacağız falan. Tamam. İçimdeki o çocuk bitiyor mu? Hani nasıl desem içimi de bir korku sardı aslında. Artık kendime biraz uzaktan bakma durumunda kalıyorum. Ayaklarım artık daha yeni yeni yere basıyor gibi. Bu biraz kadınlarda erken yaşta oluyor galiba ama biz biraz erkekler harbiden geç olgunlaşıyormuşuz. Yani çünkü ben anlattığım zaman bazı şeyleri kızlar diyor ki biz bunları çoktan hani bu kafalarda çoktan geçiyorduk yani kaç sene önceden falan. Benim için daha çok bu yaş şeyi bu tarz şeylerde hoş hissetmiyorum. Biraz dumanlı yani kafam. <laughs> Hani yanlış olmasın tabii ama hani mecazi söyledim.
Mesela ben daha önceki defterlerimi kendi kontrolümde kapattım. Mesela atıyorum liseden mezun oldum İstanbul'dan Bursa'ya gideceğim. Her şeyi planladım, arkadaşlarımla son kez görüştüm vesaire Şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Her şey kontrolüm altındayken kapadım. Hayatımda mesela arkadaş olduğum insanlar, mesela onlarla da arkadaşlığımı bir şekilde kendim başlatıp kendim bitirdim. Mesela şu an görüşmediğim ama eskiden samimi olduğum arkadaşlarımı düşünüyorum. Mesela Aksun isim vereyim. Düşünüyorum yani onlarda bile belli bir kontrolüm vardı ama özellikle
Bu arada en son sana selam söylemişti yazın, lafını kesiyorum. Dedi ki bana, ben bırakırsınız diye düşünmüştüm. Bir seneye geçmiş hala podcast çekiyorsunuz. Devam edin böyle dedi. Hoşuna gitmiş yani.
Aleykümselam. Benim bir arkadaşım onun yanına atandı zaten. Neyse, Aksun'la ilgili ayrı bir bölüm çekeriz öyleyse.
<laughs>
<laughs> Bölüm çekilecek adam. Neyse, konuya geri döneyim ben. Bursa'yı kapatışım hiç planlı olmadı. Ondan dolayı bu konu aslında çok aklıma. Mesela Harry Potter'da kapatışım planlı olmadı. Kitap çıktı abi, aldım okudum veya Game of Thrones mesela hala kapatamadık. Dizinin finali bence berbattı. Toparlamak için yaptılar ama böyle uzun ben seri şeylere bağımlılık çok hoşuma gidiyor. Mesela şimdi ondan dolayı korkudan Zaman Çarkı serisini başlayacağım. Başlamaya korkuyorum. Çünkü hani ilk başını okudum. Hikaye çok saracak belli. Hani kitapların yarısını aldım. Diğer yarısını almadım henüz. Çok uzun bir seri. Ama yani o seriyi de okuyacağım ve bitecek.
O his canlı kalsın diyorsun değil mi her zaman?
O dünyanın içinde yaşamak, hani sonunda ne olacağını basit bir şekilde baktığın zaman resmen tanrıcılık oynuyorsun ve birinin hayatını tepeden izliyorsun abi. Hani dizide de böyle, kitapta da eğer hayal gücün yeterince iyiyse böyle birdenbire o hayat bitiyor. Başa sarıp tekrar yaşayabilirsin ama olacak her şey olduğu için aynı keyfi vermiyor. O bilinmezlik, belirsizlik yok. Mesela ben Friends'i tekrar izlerken ondan çok keyif alıyordum. Herhangi bir stres veya anksiyete yok. Bir sonraki sahnede ne olacağını biliyorum. Başka biriyle izlerken o güzel yanlarını tecrübe ediyorum. Onların maksimum tecrübe edebilmesi için elimden geldiğince şey yapıyorum falan filan. Bunların bir gün biteceğiyle herhangi sevdiğim bir ortamda. Mesela ben Görükle'de de son kez tepeye çıkacağım zamanı bilmiyordum. Bir gün çıktım ve o onun son olduğunu bilmeden yaşadım. Veya işte arkadaşlarımla bir veda planım vardı. Yangından mal kaçırır gibi atandık biraz ve bazı sebeplerden dolayı olabildiğince erken görev yerine varmanın avantajı var. O detaya girmeyeceğim. Ondan dolayı çok seri gitmek zorunda kaldık. Hani birdenbire planlamadan akşam altıda a atanmışız deyip ertesi sabah falan eşyalarım, eşyaların koordinasyonu vesaire. Kontrollü bir şekilde kitabı kapatamadım. Hani kitabı kendi elimle açtım abi, bak okuyorum.
Öyle kapatsan daha mı iyi olurdu peki? Daha hüzünlü olmaz mıydı mesela?
Abi biri kitabı elimden aldı. Ne olduğunu bilmiyorum işte, sıkıntı o.
<laughs>
Kitabı aldım, okumaya başladım. Güzel gidiyor. Sonlara yaklaştığımı biliyorum ama biri bu çocuğu deyip suratıma yumruk attı. Ondan sonra kitabı elimden aldı, kaçtı gitti. Ulan kitabın ne kitabı buluyorum, ne yediğim yumruğun hesabını soruyorum, ne şey yapıyorum. Birdenbire yeni bir kitap tutuşturdu elime. Bak buraya başlayacaksın dedi. Kitabın başındayım. Ulan ne oldu, ne bitti? Birkaç tane ortak karakter var işte Bursa'dan mesela ben ve canım aşkım gibi ama ortada kalıyorsun birdenbire. Bu Japonlarda şu an mesela isekai diye bir kültür çok yaygın. Hani bir tane çocuk kitap okurken veya işte bir müzede gezerken başka bir dünyaya teleport olur ve o dünyanın Online oyun gibi, M M O R P G gibi kuralları vardır. Kuralları keşfederek bir level'dan yüz level'a kasar. Şu an resmen birdenbire o dünyaya atılmış, o teleport olmuş çocuk gibiyim. Yani hiç etrafımdaki olaylardan bir haberim. Evimin önünden otobüs geçiyor ama evimin önünden hiç otobüse doğru düzgün bindiğimi hatırlamıyorum. Sürekli metrodayım. Bursa'da metro diye bir şey yok. Yani minibüsle her yere gidiyordum, yürüyordum. Arkadaşlarımın arabasıyla şey yapıyordum. Hayatımdaki ufak tefek, büyük küçük her şey değişti birdenbire ve hiçbiri benim kontrolümde olmadı. Bu insanı acayip bir boşlukta bırakıyor.
Üzerine bir de sorumluluk da yüklendi değil mi haliyle? Hani en büyük sorumluluğumuz mesela kendimiz. Kendimize bakmak durumunda kalıyoruz en başta. Öğrenciliğin de bitti, benim de bitecek. Ben de o stresi yaşıyorum mesela.
Hani birdenbire cart diye yüzüne vuruyor, tamam mı? Hiç olmazsa senin şöyle bir avantajın olacak. Öğrencilik yaptığın şehirde, öğrencilik yaptığın çevrede hayata başlayabileceksin. Ben mesela İstanbul'u geri bildiğim yerlere falan yakın yerler, Başakşehir falan aslında. Hani biraz daha büyüdüğüm yerlere yakın da. Olay şu, yeni bir yerde olmanın şoku var hala üzerimde. Yeni hayatıma alışmaya çalışıyorum. Ama bir yandan da eski hayatımda hani o bitirmenin hüznü, korkusunu yaşayamadım. Bak mesela Harry Potter veya işte ne bileyim saydığımız diziler, filmler, Amerikan futbolu mesela, onu da ne zaman bırakacağımı biliyordum. Korkusunu ve hüznünü yaşayabiliyordum onların ama mesela şimdi korkusunu yaşayamadan hüznünü yaşıyorum. Hani yarım kaldı, anladın mı? Son böyle on sayfasını kitabını okumadan düşün yani tüm Harry Potter'ı okumuşsun ama böyle finalde Voldemort'la yüzleşme kısmını görmemişsin. Olan biz senelerdir bunu bekliyoruz. Bu yapılır mı insana? Hikaye bak aşk üzerinden de verirsek şöyle. Bir kız bir erkeği sever. Kız hastalanır nokta. Ha, bu kadar yani. Ulan kız öldü mü? Kaldı mı? Babasının tayini mi çıktı? Ne bileyim işte yurt dışında okumaya mı gittik? Bu kız piyano çalıyor ve gay sandığımız karakterle sevgili olup seneler sonra mı buluşacak? Bu aradaki tüm soru işaretleri cevapsız kalmış abi. E, kız hastalanır. E hastalandı abi.
Her şeyi de hayal gücümüzle mi dolduracağız ya da hani illa bilinmezlik içinde mi yuvarlanmamız gerekiyor değil mi? Yani illa arafta mı kalacağız her şeyde?
Araf'ın kralında kalıyorsun ya hani. Bir de kavimler göçü gibi çok yakın arkadaşlarım vardı. Ulan ben bir gittim. Bir tanesi taşındı, bir tanesi köyüne geri döndü, bir tanesi Karadeniz'e geri döndü. Hepsi İrlanda'ya gitmeye çalışıyor falan. Orada canım gibi sevdiğim bir abim var, onunla falan denk gelmeye çalışıyoruz derken bir arada tutan şey bizim evmiş. İnsanlar bizim eve ziyarete geldiği için biz arkadaşlığımızı devam ettiriyormuşuz. Hani evde birdenbire kapandı gitti. Ondan dolayı diğerleri de diğer arkadaşlarımla buluşmayı bıraktı. Herkes sadece çalışıyor çalışıyor. O evi dağıttığımız için herkes birdenbire beyaz yakaya dönüştü yanlışlıkla. Son bir kez kanka içelim takılalım falan bir şey yapacaktık. Onu da yapamadık. Hani planladığımız zamandan önce atandım. Dinleyicilerimizin hayali atanmak ama plansız olunca bazı şeyler böyle biraz dengenizi sarsabiliyor.
Ama hani burada duyan adam diyor ki aa işte ne güzel Emre abi atanmış diye duyuyor. Doktor olmuş. E peki o zamana kadar neler çektin?
Sabaha kadar konuş canım onları. Ama bir de bitirmenin bir hüznü var abi. Bir şeyin fişini çekmek, kapağını kapatmak çok zor bir iş aslında. Özellikle Uzun süre zaman harcadığın herhangi bir şey olsun. Bir spor dalı olur, takımı olur, işte bir şehir olur, üniversiteyi okuduğun başka bir şehirdesindir. Ne bileyim bir arkadaşlıktır, bir ilişkidir. Bunların fişini çekmek çok zor bir iş. Başlamak da çok zor ama başladıktan sonra bir heyecan var. Pozitifsin. Paso pozitif basıyorsun başlarında. Ve işte düşün abi, yeni bir işe girdin. Evet işte bu işte en iyi kahve getiren ben olacağım veya işte market arabalarını en iyi toplayan ben olacağım falan diye giriyorsun, tamam mı? En azından çünkü bir amacın var. Bundan iyi kötü bir şekilde para kazanıyorsun. Hayat standartın kağıt üzerinde baktığı zaman artabilecek ama bir şeyi bitirirken mesela elindekilerden kaybediyorsun çünkü. Bir şeye başladığında genelde kazancın oluyor. İştir, okuldur vesairedir. En kötü arkadaşlık veya tecrübe kazanıyorsun. Bir şeyi bitirirkense kazandığın çok bir şey kalmıyor artık. Elindekilerden kurtulma kararı verdiğin için mesela eski kıyafetlerini bile insanlar rahat rahat atamaz. Yırtık pırtık olur. Pijama olarak giyerler, spor kıyafeti olarak giyerler, kollarını kesip mesela bunu senle ben çok yaparız. En son annen onu ortadan ikiye böler, cam silme bezi yapar. Kıyafet bile onuruyla hayatını bitiremez, anladın mı? Bir insan gibi bir cenazesi olmaz, bir canlı gibi. Ondan dolayı bitirmek, fişini çekmek bir şeyin çok zor.
Bu tarz şeylerle şimdi duygusal bağ kuruyoruz ya, işte atıyorum sen yaşadın altı yedi yıldır, hatta sekiz yıldır yaşadığın yerle duygusal kurduğun bağ. Hani o hafızadan atamıyorsun gerçekten onu. Çünkü duygusal bir bağ ile oraya yapıştırmışsın. Onu oradan sökecek bir şey yok. Çivi çiviyi söker mantığıyla önüne bakıyorsun. Daha iyi anılar, daha iyi bir hayat kurmak için. Yoksa ardına baktığın anda da bir de hani çok kötü yani depresyona girme riskin de var yani.
Mesela ben bundan önce işte mesela bu Bursa'dan ayrılma olayından önce bitirdiğim, ayrıldığım işte bu işler vesaireler falan bitirişlerimin hepsi planlıydı. Şimdi acele ve plansız oldu. Aralarındaki farklardan en büyüğü atlatma süreci. Tek pozitif yanı belki de budur. Atlatma süreci plansız olanın biraz daha hızlı oluyor. Planlı bir bitiriş sürecinde olduğun zaman yayıyorsun. İşte şu arkadaşımla salı görüşeceğim, bununla çarşamba görüşeceğim, bunu böyle yapacağım diye her güne bir şeyler koyup resmen kutlu bitiş haftası gibi bir şey yapıyorsun kendine. Ama fişi aniden çektiğin zaman, makinenin fişini aniden çektin, bitti. Kapandı, anladın mı? Masaüstü bilgisayar gibi. Annen geldi, süpürge için o fişi çekti, cat gitti oyun. Bunun mesela atlatma süreci daha rahat oluyor. Ondan dolayı şöyle bir önerim var. Sevdiğiniz bir şeyle bağlarınızı koparacaksanız, sevdiğiniz bir iş, bir şehir, bir ortam vesaire, bunu yayın. Bu bir gün başka biriyle bağınızı koparın, bir gün başka bir yerle vedalaşın, o kutlu bitiş haftasını yapın. Ama artık sevmediğiniz ve memnun kalmadığınız bir şeyle yollarınızı ayıracaksanız birdenbire fiş çeker gibi kesip atın. Kişisel tecrübemdir. Atlatma sürecinin daha kısa olması her zaman daha iyidir. Kangren olmuş organı hiç boşu boşuna uzatmaya gerek yok. Kesip atarsın. Ama mesela uzun uzadıya böyle ördüğün saçlarını düşün. Uzun saçların bakmışsın o kadar bilmem ne Örmüşsün, şey yapmışsın. Onları cart diye birdenbire üç numarayı vurmak her baba yiğidin harcı değil. Kanser falan olmadığın sürece yapacağın bir iş değil. Ama mesela gangrene olmuş böyle bir uzvunu kesip atman lazım. Aralarındaki fark bu.
Bak mesela çok aptalca bir örnek daha geldi. Biz az önce kayıt alırken mesela benim internetim gitti ve kaçıncı dakikalarda hatırlamıyorum. on beşinci dakikada kaldık. Bundan önceki aldığımız kayıt için konuşuyorum tabii. Ve ben orada şöyle düşündüm. Tam da çok güzel bir sohbet ediyorduk. O an aklımdan şey geçti. Tamam hani artık alıştım böyle şeylere, oluyor böyle şeyler. Ve her türlü her aksilik oluyor biliyorsun bu zamana kadar. Kayıtlar mı yanmadı işte defalarca da aynı şey oldu. Ama aklıma geldi şimdi ya devam etseydi oradan sonunu nasıl bağlayacaktık? En azından bulabildik, kaydı tutabildik. Devam ettiğimiz yerden de tam istediğimiz gibi bir akışta oldu mu? Sanmıyorum.
O heyecanı kaçtı yani. Yani arkadaşlar romantik bitirişler vesaireler filmlerde, bağımsız filmlerde, Mubi'de gördüğünüz gibi hani böyle gün doğarken son bir sigara içip şehirden ayrılışlar falan yalan. Hiç anlamadan birdenbire Pamukkale'ye bir bilet alıyorsun. İki tane de bavul alıyorsun yanına. Hammal gibi dört aktarmayla birdenbire bir geliyorsun şehre. Nutkun şaşıyor. Yorgunluktan dolayı o romantizmi yaşayamıyorsun.
Tıpkı arkadaşlar şu an bizim aniden yanınızdan ayrılıyor olmamız gibi.
Veya Sopranos'un bitişi gibi.
O zaman Ortanca Çocuklardan bu haftalık da bu kadar diyelim. Ben Ömer.
Ben Emre.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi günler.